Arkadaşlar herkese selam. Aracımız 1.4 benzinli Egea Easy Plus. Geçen sene Aralık ayında sıfır aldım. Şu an 9000 kilometreye yaklaştı. Geçenlerde yetkili servisi aradım 10.000 bakımı için. Dedim 1000 kilometre kaldı. Fiyatlarınız nedir dedim 10.000 bakımı için. Bana 2200-2500 lira bantlarında bir fiyat verdiler. Ankara'da genelde yetkili servisler 10.000 bakımı, ilk 1000 bakımı için. Bugün fiyat tarafından arandım. Yıllık bakımınız yaklaşıyor dendi. Evet dedim, bilgim var. Dediler senesi dolsun dolmasın bakım yapılacak. Doğrudur dedim. Fiyat istedim, ne kadar dedim fiyatları. 4000 lira dediler. Neden dedim bu fark? Geçen aradım 2000 lira dediniz. Bana dedikleri kelime şu. Yıllık bakım olarak ek işçilik alınıyor. E dedim, başka bir işlem yapılıyor. Polen filtresi değişiyor dediler bana. 4000 lira fiyat çektiler arkadaşlar. Bilginiz.